Deneme, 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 deneme. Bugün deneme. Python'la Arduino'yu birleştirdim. Ve pyautogui kütüphanesini ekledim. Bakın ne oldu. Kamerayı hemen açayım. Sağ. Ne yapacaktım? Arka planı değiştiriyor değil, doğru. Eh. Şöyle. Büyük ekranda mal gibi gözüküyorum ama. Ha doğru, ekran gözüküyor zaten. Bakın şöyle bir kod. Şunu indireyim hemen. Şöyle. Arduino ve joystick. Ben bu joystick joystick'i Arduino'ya bağlarım. Arduino'yu da Python'a bağlarım. Python'la da pyautogui birleştiririm. Bismillah. İnşallah kötü sonuçlanmaz. <laughs> Çünkü bayağı kötü sonuçlanabiliyor. Hem de aşırı kötü sonuçlanabiliyor. Mouse bildiğiniz kontrolden çıkıyor. Heh, çalıştı. Mesela ben ters mi tutuyorum? Ha, ters tutuyormuşum. Aha. Bakın şu joystickle kontrol edebiliyorum. Şöyle programı kapatmaya çalışacağım. Hadi. Çok yavaş gidiyor ya. Ben mouse'u durdurayım en iyisi. Lan. İşte bakın bu yüzden kötü sonuçlanabiliyor. Aa, hadi. Lan. Şu Arduino'yu bir çıkarayım. Sen bir hata verirsin. Ha. Biraz tehlikeli. Şu timer'ı kullanayım ben ya. Şuraya ben bir beş yazayım. beş. Şöyle beş. Şuraya time sleep atarsam düzelir belki. Time nokta sleep sıfır nokta sıfır beş. Şu şeyleri silebilirim.
Şu kabloyu takıyorum. Destur. Lan. Heh, girdi. Oba. Bir saniye, ne oluyor? Heh. Oo, böyle çok daha güzel oldu ya. Stabil oldu. Ana böyle çok iyi lan. Şu an harbiden joystickle kontrol ediyorum. Bakın sola dedim. Lan. Hayır. Aha. G G. Joystick kontrolden çıktı. Aa, bu niye benim aklıma gelmedi ya şu an? Bir saniye, ne oluyor lan? Aha. Şu ben bir kaçış şey eklemem lazım ya. Aha. Lan. Help me. Lan. Teşekkürler Allah'ım. Ben buna en iyisi bir acil durum şeyi ekleyebilirim. Nasıl yaparım? Şu joystick'in şöyle basabiliyorum. Şöyle bir yakınlaştırayım. Bak, netleşsin kamera bak. Şurada bir buton var. Onu şu sondaki çıkışla kontrol edebiliyorum. Bir tane pin boşta. E işte ona bir kaçış şeyi yapabilirim. Birini S S nokta exit derim, biter. Ben onu yapayım.